Çeşmi Cihan Amasra o kadar güzel, o kadar mükemmel bir yer ki. Su kenarları, insanlar, o kadar çok turist var ki bugün. Gece ışıklarda görmek istedik ama geceyi burada geçireceğimiz için sabah da inşallah gündüz gözüyle şurada karşıları görebileceğiz. Evet. Şimdi kaleye doğru çıkıyoruz. Amasra Kalesi'nde. Evet, şimdi evet.
Hocam şunlara bakar mısın? Şunlar ilginizi çekmiyor mu? Taşlar.
Evet, şu an Amasra Kalesi'ndeyiz.
Taşlar ilginizi çekmiyor mu? Baksanıza.
Yani bunun
He? Sanki üstümüze gelecekmiş gibi değil mi?
Evet, tarihi nedir bilmiyorum ama şimdi de Amasra'da şurada bir oturak var aslında. Yorulanlar için belki de. Kale ne tarafta anlamadım ki. Şu anda
Kale böyle mi çıkılıyor öyle mi?
Kale
Böyle de çıkılıyor.
İki yolda aynı yola gidiyor galiba. Buradan doğru gidiyor ama.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ay kalmaz hayatım ya.
Evet. Evet, şimdi Çeşmi Cihan Amasra. Şu müzikler telif yiyor, kapatıyorum.
Ha?